Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Kısırlık hem kadın hem de erkek kaynaklı olabilen, yaygınlığı gittikçe artan bir rahatsızlıktır. Tüp bebek tedavisi doğal yollarla gebelik sağlayamayan çiftler için etkili bir yöntem olsa da maliyet ve süreç bakımından tedirginlik yaratabiliyor. Peki kısırlık durumunda tüp bebek tedavisi ilk seçenek mi?
Çiftler çocuk sahibi olmayı deneyip de başarısız oldukları zaman aslında büyük bir stres faktörü başlıyor. Buradan sonraki süreçte gebelik yolculuğunu yakalamak için çaresiz olmadığınızı bilmek bizim için çok kıymetli. Çünkü gebelik yolculuğunu elde etmek için yapılacak birçok tedavi, birçok çözüm yolu var. Bunlardan bir tanesi de tüp bebek tedavisi. Tüp bebek tedavisi aslında biraz detaylı, biraz yorucu, maliyetli olarak öngörüldüğü için tedirginlik sebebi olsa da hemen gebelik elde edilemediğinde ilk çözüm olarak tüp bebeği öne sürmemekteyiz. Genelde bu yola girmeden önce küçük çözümlerle de gebelik yolculuğunda yardımcı olabilmekteyiz. Yani sizin için tüp bebek ihtiyacı var mı yok mu? Buna çok hızlı karar vermek yerine detaylı araştırmalarla hem kadın hem erkek tarafındaki bütün verileri ortaya koyup kararı öyle vermekteyiz.
Tüp bebek tedavisi yumurtaların geliştirilmesi, toplanması, dışarıda döllenmesi ve oluşan embriyonun rahme nakledilmesi olmak üzere dört aşamada gerçekleştirilir.
Tüp bebeğin en önemli aşamalarından biri, belki de hatta en önemlisi yumurta toplama işlemi. Çünkü bu serüven yumurtaları elde etmekle başlıyor. Elimizde ne kadar yumurta varsa bunları dölleyip bunları transfer aşamasına götürebiliyoruz. Burada en önemli faktörlerden biri sürece başladığımızdaki total yumurta sayısı. Yani az bir sayıda yumurtayla tüp bebeğe başladığımızda tabii ki büyüttüğümüz ve topladığımız yumurta sayısı da az olacak. O yüzden ilk odaklandığımız konu tüp bebeğe başladığımızdaki yumurtaların sayısı. İkinci en önemli faktör de bu yumurtaların senkronize şekilde, yani birlikte büyümesi. Tabii ki hastalarımız daha çok yumurtayla sürece başlayıp daha çok yumurta büyütmek için çaresiz değil. Bunun için elimizde birçok yöntem var. Bunların en temelleri verdiğimiz birçok vitamin ve ilaçlar.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.